Arkadaşlar sizlere bugün kuşları göstereceğim. Şanslıların yanında arkadaşlar var biliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar isimlerini söyleyeyim arkadaşlar şansımızı. Arkadaşlar tabii de kuşlar var. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Arkadaşlar kuşlarımız Bulut, Bülbül, Yağmur, Şanslı zaten tanıyorsunuz. Arkadaşlar mamamızı gösterelim kendisine. Arkadaşlar mamamızı alalım ilk önce arkadaşlar hemen sonra öbür şansının yanındakileri hemen kaçıyor arkadaşlar, onu diyeyim size. Arkadaşlar mamamızın içinde neler bulunur onu söyleyeceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar mamamızın üstünde arkadaşlar eğitim için ödül mamaları mı ne vardır arkadaşlar. Ondan var arkadaşlar. Bir de şu mamalarımızın yanlarından vardır arkadaşlar. Bu mamalardan karıştırıyorum arkadaşlar, göstereyim ben size şöyle bir hadi arkadaşlar gösteriyorum. Arkadaşlar bunlardan yaptım. Yaptım kendim işimden yaptım. Kendim yaptım arkadaşlar bu mamayı tabii ki de. Ama mamaları yanları hazır aldım tabii ki de arkadaşlar. Bir de mama eğitim mamalarını aldım. Arkadaşlar bu mamanın içinde her şey var arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar için iyi bir mama arkadaşlar. Ben kefilim. Ya daha dünden beri erkek bu hayvan bu kuşlarımıza koyabilirsiniz arkadaşlar ama kuşlarımız hiç bundan yemez arkadaşlar. Bu mamayı onlar için nefret ederler. Hiç sevmezler. Tadı bir tuhaf görünür arkadaşlar. Kuşlarımız koyacağız arkadaşlar şimdi yemini. Şanslı gel. Arkadaşlar şansımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şanslı. Bu mamadan yiyecek arkadaşlar. Öbürküleri de yiyecek tabii de. Tek bir kuşumuz yemesin arkadaşlar. Hepsi beraber yesin arkadaşlar. Şöyle yapacağız kuşumuzun arkadaşlar güvenmesi için.
Arkadaşlar koyalım servisimize. Diğeri de arkadaşlar arkadaşlar öbürküleri de yakalım. Arkadaşlar koyduk kuşlarımızı. Arkadaşlar bu mamanın içinde her şey bulunur. Arkadaşlar şuna da az biraz çok az karıştırdım. Yarın göz doktoru için arkadaşlar kesin beni gözlükle görürsünüz artık videolarda arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar size tek alırsanız size muhtaçtır. Yine de size muhtaç arkadaşlar. Çocuk atıyor böyle bir cam şey değil. Koyun içine de dursun hayvan. Sizin buranıza çenenize kadar gelir diyor. Aptal ya. Kuşlar nasıl eziyet ettiğini bile. Ben tamam ilk aldığımda heveslendim seyrettim şuna dedim. Şu dişimizi arkadaşlar. Şu ısıran arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar. Şu şekil bu. Yağmuru şey ya bak. Şu arkadaşlar. Şuna deneyimlemişsiniz arkadaşlar. Kuş korktu, elime hiç gelmemezlik yaptı. Bunu ben hiç yapmam arkadaşlar. Bu zaten hiç gelmez değil bize. Bu yağmur işte arkadaşlar. Böyle böyle yaptık yaptık arkadaşlar. Ay güldü işte kafam karıştı, o kadar kuşum var. 5 tane toplam kuşum var yani arkadaşlar. Kuşlar bunları daha çok biliyorum. Şu biraz konuşmayı istiyor ama konuşmayı da istemiyor. İkisinden birisini tercih ediyor. Ara sıra <laughs> konuşuyor. Ara sıra cik yapıyor. Arkadaşlar şöyle bir kuşlarımız var arkadaşlar. Kuş alacağınız zaman yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Nasıl bir kuş almamız lazım? En çok nasıl kuşları tercih ederiz? Yeşil kuşlar daha konuşmaya daha odaklıdır arkadaşlar. Onlar asisten çok konuşanlardır arkadaşlar. Ama öbür kuşlar da konuşur. Onun değil siz arkadaşlar. Onları almayın ben. Hepsinden biraz alın yani. Ben seviyorum hayvan bakmayı arkadaşlar. Büyüdüğümde de hayvan dükkanı açacağım. Hayalim bu arkadaşlar. Allah'ın izniyle işte arkadaşlar. Böyle yaptım arkadaşlar. Sonra ben yemi attım, yediler. Ya bugün çok yediler arkadaşlar. Hep şimdi bıraktım arkadaşlar. Şu yemi düzelttim ben arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şey. Ha ne? Arkadaşlar böyle korkutuyor hayvan işte hayvan. Bakınız arkadaşlar. Üretim kafesimiz bu arkadaşlar. Böyle kuşlarımızı burada koyuyoruz arkadaşlar. Abim bir tane kafes yapacak bana büyük. Onu koydum şu ikisini. Sonra bu beyaz, bunu rahatça oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ay sarı işte. Zaten beyazdan şu. Şu ikisi zaten eş arkadaşlar.
Bu ikisi büyük arkadaşlar. Bu daha yavru. Daha yavrulardan almak istiyorum arkadaşlar ben. Kuşumuza gösterelim tekrardan size. Aldık yavrumuzu arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Kuşumuz biliyorsunuz şanslı, biraz üzgündür, üzgündür. Ama çok tatlıdır arkadaşlar. Bir tane video çektim arkadaşlar. Attım mı iptal mi dedim la. Vallahi de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Onu hiç izlemeyin arkadaşlar. Kötü yanıma denk geldi orası arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlarımı gösterdim. Şimdi çocuk kuşlarımı da göstereceğim adıma. Arkadaşlar öbür kuşlarımı göstermeyeyim. Zaten falan merak ediyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlarımız Türk balığı. Türk balığı. Türk balığı arkadaşlar. Görüşmek üzere ile izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar.